Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El Hidaye Şerhu Bidayetil Mübtedi. Hanefi fıkhın değerli eserin dersine devam. Babu hadanetil veledi ve men ahakku bih. Çok önemli bir bab. Adam karısını bırakmış, çocuğun hadanesini, yani bakıcısı kim olur? Anası mı? Çocuk anaya mı verilir? Hadane. Babaya mı verilir? Baba nasıl bakar? Ne zaman anadan alınır, ana, babaya verilir? Bu çok soru sorulan noktalar olduğu için. İzâ vaka'atil furkatu beyne zevceyn. Karı koca ayrıldı talakla. Fel ummu ahakku bil veled. Doğru. Böyle fetva verilir. Şu anda ses geldi, dedi hocam ayrıldık. Biz o çocuk yavruları alıp anasına vereceğiz. Ama ne zamana kadar anada kalır? Baba görür mü görmez mi? Beşeri kanunlar, bundan da acayip kanunları var. Çocukları bile çekerler, götürürler, getirirler. Acayip ondan alır ona verirler. Acayip bir savaşa neden oluyorlar. Lima ruwiye enne imra'eten kâlet ya Resulallah. Bir kadın dedik. İnne ibni hâzâ kâne batni lehu va'a. Vi'a. Benim batnım, karnım ona torba oldu. Yani onu korudu. Ve hicri lehu hiva. Hicr yani kucak. Onu içine alırdı. Ve sedyi lehu sika. Benim memelerim ona süt verdi. Ve za'ame ebuhu. Şimdi ana böyle savundu. Bu şimdi getirdi ki çocuğun hakkı ben, ben ahakku bil veled. Za'ame ebuhu dedi ki çocuk babası. Ennehu yenzi'uhu minni. Baba benden almak istiyor çocuğun babası. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadına cevap verdi. Enti ahakku bihi. Sonra ne dedi? Ma lem tetezevveci. Evlenmedi. Demek evlendiği anda ondan alır. Kadın başkalarının emrine geçer. Kime verirler? Babaya. Kim bakar? Zir diyorlar. Bir de ve li'ennel ümme eşfeku ve akdaru alel hadane. Ana daha şefkatlidir. Hadaneti daha iyi beceriklidir. Fekâne def'u ileyha enzar. Yani iyi bakmak. Enzar daha güzel. Ve ileyhi eşâre Sıddık radıyallahu anhu bi kavlih rîkuhâ hayrun lehu min şehdin ve aselin indeke ya Ömer. Hazreti Ömer karıları bıraktı.
Benim bir Ebu Bekir Sıddık dört tane karıyla evlendi. Hazreti Ömer altı. Bazıları boşuyordu. Hazreti Osman sekiz. Hazreti Ali dokuz. Ben bile okumuştum. İnşallah yanlış söylemedim. Dedi ya Ömer, çocuk anasının yanında olması daha iyi. Onun tükürüğü dahi senin aselinden daha iyidir. Yani çocuk anasına bağlı küçük olduğu müddetçe. Kâlehu Ömer, Ebu Bekir Sıddık dedi hine vaka'atil fırkatu beynehu ve beyne imraatihi. Hazreti Ömer karıyı bırakırken. Ve sahabe hadirun mütevafirun. Çoktu. Ve hadir. Sahabe bunu görüyor. Fetva verirken sahabe hakkı söylemez mi? Radıyallahu anhum. Şimdi çocuğun nafakası kimden istenilir? Çocuğun ev parası, onun altı bezini, bilmem nesini İslam hukukunda kadın buradan muaftır. Çok önemli bir ders. وَالنَّفَقَةُ عَلَى الْأَبِّ عَلَى مَا نَذْكُرُ Baba verecektir. Ana da bakar mı? Dede olduğu müddetçe ya da hamile olduğu müddetçe. وَلَا تُجْبَرُ الْاُمُّ عَلَيْهِ Yani ahzi velede istemediği anda zorlama yoktur. La tucbar. Zorlama olmaz. لِأَنَّهَا عَسَتْ ta'cizu anil hadane. Belki kadın rahatsızdır. Hadaneyi yapamaz. Fe in lem tekun lehu ummun. Ana yok. Bak önce anaya verilir hadane hakkı. Hadane. Fe ümmül ümmi evla min ümmül eb. Ümmül ümm daha yakın diyor. Benim bildiğim Şafii, Hanefi burada aynıdır. Ve in ba'udet üm, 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 üm nenenin nenesi ha. لأن هذه الولاية تستفاد من قبل الأمهات. Ana tarafında bu vilayet var. فإن لم تكن أم الأم فأم الأب أولى من الأخوات. Kız kardeşlerinden daha iyidir. Kız kardeşlerin bakacak, babanın anası mı bakarlar? Nene. Baba tarafında. Dedi baba tarafında ana daha, nene daha yakın. لأنها من الأمهات sayılır. وَلِهَذَا تُحْرَزُ مِرَاثُهُنَّ السُّدُسُ.
Evet. Sülüs alırlar. Südüs. Altıdan bir. İnşallah anlaşılmıştır. وَلِأَنَّهَا اَوْفَرُ شَفَقَةً لِلْوِلَادِ. Eşil vilattan dolayı şefakat. Şefkat değil, şefaka. Böyle söylerler. فَاِنْ لَمْ تَكُنْ لَهُ cedde. Çocuk meydanda kaldı, neneler yok. Ne ana tarafı ne baba tarafı. Ana tarafı daha evvel, sonra baba tarafı. فَالْأَخَوَاتُ اَوْلَى مِنَ الْعَمَّاتِ وَالْخَالَاتِ. Halalar, tezeler kız kardeşine verir, o daha yakın. Hadane tarafı ona verilir. لِأَنَّهُنَّ بَنَاتُ الْأَبَوَيْنِ. Daha yakındır ebeveynin. وَلِهَذَا قُدِّمْنَ فِي الْمِرَاسِ. Mirasta da öndedirler. Ve fi rivaye el haletu evla minel uhti li ebin. Çocuğun bir halası var babadan, bir de teyzesi var, teyzeye verin. Rivayette geçiyor. Bir rivayet böyle. Li kavli aleyhissalatu vesselam el haletu valide. Bu ana yerine geçiyor teyze, hale. Ve kîle fî kavli teâlâ ve rafa'a ebeveyhi alel arş. Bu ebeveyhi dedi ana babadır. Valideyhi biri deseydi. <coughs> İnneha kânet hâletehu. Yusuf aleyhisselamın teyzesiydi. Çünkü Yusuf'un anası vefat etmiş. Bir kile diyor Hazreti Yakup onun kız kardeşiyle evlenmişti. Halet demek burada teyze, teyze. Ve tukaddemul uhtu li ebin ve ummin. Önce uhti ebu şakika var ya, li enneha eşfeku. Bak İslam'ın tüm burada fetvaları çocuğu muhafaza etmektir. Kim çocuğa daha iyi bakar? Onun için şefakat kimde fazlaysa, kim iyi bakarsa onu riayet. İllet burasıdır. Sümmel uhtu min, minel ümmi, sümmel uhtu minel ebbi, li'ennel hakka lehunne min kibelil ümmi, sümmel halatu evla minel ammat, tercihen li kırabetil ümm, yunezzelne kema nezzelnel ahavat. Onlarda da böyle tenezzül var. Kiminde kiminde değil, aynı ahavat gibi. Ma'nahu tercihu zatil kırabeteyn. İki kere çocuğa yaklaşan o daha tercih edilir. Bak birisi bir kere yaklaşıyor, birisi iki kere yaklaşıyor. O iki kere yaklaşan daha öndedir. Sümme kırabetül üm, sümmel ammatu yenzilne kezalik, kullu men hakeza. Anlaşıldı mı buraya kadar?
Hadane bence anlaşıldı. Kullu men tezevvecet min haula yeskutu hakkuha. Şimdi söylediğimiz ana evlendi, hakkı bitti. Hadanetten hakkı bitmiştir. Gitti evlendi, bu iş bitecek. Lima ruwina hadisleri ifade etmiştik. Ente ahakku bihi ma lem tetezevveci. İşte onu söylemiştik. وَلِأَنَّ زَوْجَ الْاُمِّ اِذَا كَانَ اَجْنَبِيًّا يُعْطِيهِ نَزْرًا. İzâ kâne zevcul ümm. Evet. İzâ kâne ecnebi ise yu'tihi nezren az verir. Yani pek bir şey vermez. Nezr, nezr, az. Feyanzuru lehu. Nerede? Ve yanzuru ileyhi şezra. <laughs> Böyle ters bakıyor. Niçin al, almıyor anlaşıldı mı? Yani çocuğa zulüm yapıldığından dolayı verilmiyor. Fela nazara. Öyleyse nazara yok. Yani bakmıyor ki. Fela nazara demek fil hadane burada yok ki. Kale İmam Kudduri demiş illel cedde izâ kâne zevcuhel cedd. İkisi de çocuğun ceddi, cedde cedde ile evlenirse bu demiş bu illet burada yoktur. Çünkü şefakat yine devamdadır. لِأَنَّهَا قَامَ مَقَامَ أَب۪يهِ فَيَنْظُرُ lehu bakılır. Yani bakıyor çocuğa. وَكَذَا كُلُّ زَوْجٍ هُوَ ذُو رَحِمٍ مَحْرَمٍ مِنْهُ. Kadın çocuğun anası gitti amcasıyla evlenirse yine olur ha. Mazi mahremdir. لِقِيَامِ الشَّفَقَةِ hele illet devam eder. Nazarın ilel kırabetil karibe yakın akrabadır. Ve men sakata hakkuha bi tezevvüc yaudu iza irtefa'a zevciye. Ana gitti evlendi, çocuk anadan alınır. Ana bir daha boşandı, yine sahip çıkabilir. El hukmu yeduru ma'al ille. Li'ennel mâne kad zal. Mana kalkarsa yine eski hüküm devam eder. Fe in lem tekun li sabiyyi imra'etun min ehil. Çocuğun hiç kimse kadınlar akrabası yok. Hep erkektir. Fahtasama fihi rical. O dedi ben, o dedi ben, o dedi ben. Meryem hakkındaki Zekeriya aleyhisselam ben dedi. Hatırlıyorsunuz Kur'an'da. Feevlâhum akrabuhum ta'asiben. Akraba olarak yakın olanlar Lennel vilaye lil akrab ve kad urife tertibu fi mevdi'ihi, mirasta geçiyor. Gayre enne sagire la tudfa ila asaba gayri muhrem ke mevlel itaka ve ibnil am. O küçük kızı amca oğluna verme. Abdesti bozuluyor ya, nikahlı. Ona verme. O küçük yavru anasız babasız, onu kime vereceksin? Yani anası ayrılmış babasından. Amca oğluna verme. Çünkü abdesti onunla kırılıyor. Kemevlel etaka o dönemde ve İbnül Am taharruzun anil fitne. Bak gördün. İslam'ın hukukunda mesele fitneyi durdurmak. Vel ummu vel cedde ahakku bil gulam. Şimdi şunu söyleyeceksin. Ana ne zamana kadar bu çocuğa bakar? Ne zaman babaya döner? Hatta ye'kule vahdehu ve yeşrebe vahdehu ve yelbese vahdehu ve yestenciye vahdehu. Allahu Ekber. Ha, o zaman hadaneyi anadan alıp babaya verirsin. Vilayet yine babadadır. Eski bazı mahkemeye giderler, beşeri sistemlerde anaya verirler ya. İslam hukukunda daimen babadadır. Ama hadane ona verilir. O da onun iyiliğini istediğinden dolayı. Mesela çocuğu psikoloji bozulmasın. Ve fil cami es-sagir hatta yestagniye fe ye'kul vahdehu ve yeşreb vahdehu ve yelbes vahdehu. Vel ma'na vahid lene tamam el-isti'na bil kudret al istinca. Delili nedir? Ve vecu ennehu iza istagna yahtacu ila teeddüb. Mesela müstagni olsa teeddübe ihtiyacı var. Ve tehalluk bi adabir ricali ve ahlakihim. Vel ebu akter ala te'dibi ve teskif. Teskif yani kültür vermektir. İslami sakafeyi vermek. Edebi vermek. Baba daha yapabilir anadan. Vel khassafu rahimehullah radiye kaddere istigna bi seb'i sinin itibaren lil aglab. Bizim Hassaf, o büyük İslam alimi Şeyhül İmam Ebu Bekir Ahmed bin Ömer bir Hanefi ulemasıdır, meşhurdur. O diyor ben çocuğu yedi seneye getireceğim. Bak bunu kafada yerleştirin. Bence tabir daha adbattır. Anasının yanında kalır, ana baba ayrılmış. yedi yaşına gelen çocukları babaya verebilirsin. Çünkü kendine bakabilir. Bundan sonra kültür, sakafe. Özellikle Almanya'da, Avrupa'da tağuti düzenlerin hakim olduğu yerlerde anaya teslim ederse baba o çocuk nereye gider? Tağuti sistemlerin kültürüyle yetişir. Onların itikadına girer. Çok titiz bir meseledir. İnsanların ebedi hayatını kurtarma fetvasıdır.
Evet, yarın neyi okuyacağız? Kızı kime vereceğiz? Oğlanı kime vereceğiz? Dedi ya. Seb'a senevat dedi. Yedi seneye geldiği anda oğlanı alıp İmam Hassaf dedi, ben yedi sene diyorum. Yarın bakalım, burası çok önemli bir ders. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.